Sadece elli dakikada sigarayı bırakabilirsin. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre her içilen sigara ömründen on bir dakika çalıyor. Yani sen günde bir paket içtiğinde bir yılda yaklaşık elli beş gününü çöpe atıyorsun. on yıl boyunca sigara içtiğini düşünürsek toplamda bir buçuk yıl daha erken öleceğin anlamına geliyor. Ama şimdi sana güzel bir haberim var. Vücudun kendini yeniden onarabiliyor. Sen sigarayı bıraktığında sadece yirmi dört saat sonra kalp krizi riskin azalmaya başlıyor. Sigarayı bıraktıktan bir yıl sonra ise kalp damar sistemin sigara içmeyen biriyle neredeyse aynı hale geliyor. Peki yıllardır bağımlısı olduğun sigarayı nasıl bırakacaksın? Biyorezonans sistemi sadece elli dakikada sigarayı bıraktırıyor. Biyorezonans sistemi sigaradaki nikotini tam tersi frekansla çalıştırarak vücudun nikotin ihtiyacını ortadan kaldırıyor. Bu sayede senin sigara isteğin baskılanıyor ve yaşadığın sigara krizlerinden neredeyse tamamen arınıyorsun. Yani elli dakikalık seans senin hayatının geri kalanını kurtaracak. Sen de sadece elli dakikada sigarayı bırakmak istiyorsan biyorezonans yöntemini mutlaka denemelisin.